Hocam e, ekonomi herkes merak ediyor. Şimdi biz bu videoyu çektiğimizde kabine henüz açıklanmamıştı.
Evet.
Bunun altını çizelim.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte dolarda biraz bir oynama var. Borsalar kendine geldi. Borsa kağıt yukarı çıkmaya başladı ama dolar da yukarı çıkıyor.
Evet.
E, nasıl bir ekonomik bir tablo bizi bekliyor? Altın, dolar ve borsalar nasıl olacak?
Yani çok iyi beklemiyor açıkçası. Yükseliş var doğru.
Hı hı.
Ee, özellikle Temmuz'un ortalarına kadar hep yükseliş var. İyi değil. Yani bir an duracak, yükselecek, duracak, yükselecek ama geriye gideceğini düşünmüyorum Türker.
Hı hı.
Ee, yirmi iki Temmuz'da başlayacak olan Venüs Retrosu. Venüs parayla ilişkili. Her ne kadar estetik, güzellik, sağlık, ilişkilerle ilişkili olsa da Venüs aslında Boğa burcunun yöneticisidir ve parayla da, finansla da ilgilidir. Bu gezegen retro yapıyor. Hareketi yavaşlıyor, dönüş hızı yavaşlıyor. yirmi iki Temmuz'a kadar e, yükselmeler, durmalar, tekrar yükselmeler olsa da yirmi iki Temmuz'dan sonra düşüşme, düşüşler başlayacaktır. Yani Ağustos ayını düşüş ayı olarak görüyorum.
Hmm, orada bir tarih tarih de verdiniz yani bu önemli. E, hani tarihine kadar e, o, o tarihe kadar yükselmeler devam edecek diyorsunuz.
Evet.
E, peki orada kripto paralar çok merak ediliyordu. Birdenbire gündemimizden çıktı gitti gibi bir şey oldu. Krip
Çıktı gitti çünkü Plüton retro yaptı.
Ha.
Ee, Plüton yeniden Kova burcuna <clears throat> yirmi bir Ocak iki bin yirmi dörtte dönecek. Dolayısıyla yirmi bir Ocak iki bin yirmi dörtten sonra, yani yeni yıldan itibaren kriptolarda e, daha bir e, istikrar, daha bir e, güzellik var. Ama öncesi için durak.
Öyle bir şey yok. Peki e, şimdi seçim bitti. Şimdi şöyle bekleyenler vardı. Sokak olayları bekleyenler vardı. Karışıklıklar bekleyenler vardı.
Hı hı.
Astrolojik olarak böyle bir şey görüyor muyuz? Ve de dünyada dünyada işte Rusya ve Ukrayna arasındaki gerilim yavaş yavaş böyle bir e, hani düşük frekansta ilerliyor şu anda.
Hayır.
Oradaki beklenti nedir? E, dünyada farklı iş karışıklığı olabilir.
Oradaki beklenti ne biliyor musun? Oradaki beklenti ne biliyor musun? Bu işte yirmi sekiz Ekim'deki ay tutulması var ya, e, Boğa burcunda olacak.
Evet.
İşte o boğa tutulması o savaşın da artık neticelenmesini sağlayacak. Tabii ki yirmi sekiz Ekim günü olduğu gün tabii ki değil. Önündeki bir üç ay öncesi, ya pardon üç ay sonrası, altı ay sonrası gibi bir periyoda yayınlanacak ama yirmi sekiz Ekim artık neticelenme zamanı. Çünkü her şeyin bir sonu var, her şeyin bir bitişi var. yirmi sekiz Ekim aslında e, Türkiye'yi çok ilgilendiren bir tarih olmasına rağmen Ukrayna ve Rusya savaşını da çok çok etkileyen bir tarih.
Şimdi bu video yayınlandı. İki video parça halinde yayınlıyoruz. İlk bölümü mutlaka izleyin.
Hı.
Dolunay Karaca seçimi tutturan neredeyse tek astrologtu. Onu neden, nasıl tutturduğunu anlattı, nasıl öngördüğünü anlattı. E, şunu söyleyeceğim. dört Haziran Pazar değil mi? Kritik bir tarih diyorsunuz.
Evet.
Neden? Bu ikinci videoyu izleyenler için onu biraz daha açabilir misiniz? Ve burçlar açısından e, neler bekliyor dört Haziran sonrası?
Hı.
Şimdi dört Haziran Pazar günü Yay burcunun on üç derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunayda Jüpiter başrolde. Başrolde çünkü Yay burcunun yönetici gezegeni ve açıları biraz zorlayıcı. Hem Mars'tan hem Plüton'dan dik açı alıyor. Mars Plüton karşıt yapıyor. Gökyüzünde bir savaş rüzgarı, manipülatif durumlar, narsistik özellikler, işte insanların birbiriyle atışması, kimsenin kimseyi beğenmemesi gibi durumlar söz konusu maalesef. Böyle bir zaten Satürn'ün de Balık burcunda olmasından dolayı depresyona da yatkın aslında. İçsel savaşımız var. Kendi kendimize savaş veriyoruz. Yani sokak olayları değil de kişilerin kendi kişisel bazda savaşları daha ön planda olacaktır. Bunun dışında Yay burcunun temsil ettiği konular yurt dışı, yurt dışı seyahatler, sığınmacılar, mülteciler, İşte e, Suriyelilerin bir şekilde ülkelerine geri gönder, gönderilebilmesi, bu konuda kamuoyuyla paylaşılması gereken yol tabelası nasıl olacak, ne, nasıl bir yol çizilecek, tüm bunlar masaya yatırılacaktır. Çünkü Yay burcu uluslararası ilişkiler, yabancılarla olan ilişkiler, sığınmacılar, mülteciler, dini konular, felsefik konular, eğitimler, yayıncılıkla ilgili tüm bunları içeren konularda bazı haberler duyacağız, bazı fanatikleşmiş durumlarla yüzleşeceğiz. Mesela dini inançlar derken kutsal yerler, kutsal konular kırmızı çizgimiz olacak. İşte belki bir takım saldırılar vesaire Allah korusun gerçekleşebilir. E, dikkat etmekte fayda var. İslamofobi ön planda olacaktır. Gene Hristiyanlıkla ve dünyada e, bir takım sinagoglarla ilgili konular ön plana masaya yatırılacaktır. E, Şimdi önümüzdeki hafta Merkür ve Uranüs arasında da kavuşum enerjisi var Boğa burcunda. Merkür fikir demek, Uranüs de şok demek, şok etkisi yaratmak demek. İsyankar bir enerji, ayrılışlar, kopuşlar, işte insanların çıkıp e, vazgeçiyorum, bırakıyorum demelerini duyacağız. Ama bunu muhalefet tarafından duymayacağız. Onu zaten daha önce anlatmıştım. Dış ticaret, eğitim, sınavla ilgili konular ve T V kanallarının özellikle bazı e, düzenlemelerden geçmesi, bazı kısıtlamalardan geçmesi e, konusu ele alınacaktır bu yay dolunayında. Sağlık tabii ki önemli. Her burcun bir sağlık konusu var. Yayın konusu, kalça, kuyruk sokumu, e, kaba et dediğimiz fistül, hemoroid, basur gibi konulara dikkat etmeli. Yeme içme bağırsak düzenine dikkat etmeli. Gene karaciğerle alakalı olduğu için yay burcu, insülin direnci ve şekerle ilgili konulara da dikkat etmeliyiz. Sportif faaliyetler ve sporcularla ilgili de bazı beyanlar, açıklamalar, istifalar gündemde olacaktır bazı spor kulüplerinden.
Hı hı. E, hangi burçlar dikkat etmeli hocam?
Yay burcundan dolayı özellikle e, dikkat etmesi gereken burç dik açı yapan Başaklar, İkizler ve Yaylar.
Özellikle Başak, İkiz ve Yaylar özellikle dikkat etmeli diyorsunuz.
Evet, bu grupta yükseleni olan, gezegeni olan e, kişiler özellikle dik açı alıyor yay dolunayından ve dik açı da bu insanları bir tık daha tetikliyor.
Hı hı. E, hocam şimdi tabii e, sokak olayı yok dediniz ama değil mi? Az önce onun altına tam duyulmadı o. Onun altını çizelim. Bundan sonra be- böyle bir olay beklemiyorsunuz.
Beklemiyorum, hayır.
E, kimi çevrelerde de iki bin yirmi beşe dair şimdiden atıflar yapılmaya başlandı. Bunun bir temeli var mı hocam?
Doğru. Var. Uranüs yer değiştiriyor Türker.
Ne demek peki o yani?
Şimdi normalde biliyorsun her hafta işte dönem dönem yorumları yapıyoruz ve diyoruz ki işte Merkür yer değiştirdi, Venüs yer değiştirdi, Mars yer değiştirdi diyoruz.
Evet.
Ve bunların açılarından bahsediyoruz. Çünkü bunlar hızlı hareket eden gezegenler, içsel gezegenler ve bunların geçişleri çok daha kısa vadeli. Yani Merkür üç haftada bir yer değiştiriyor. İşte Venüs kırk iki günde vesaire bu şekilde. İşte yirmi günde bir diyelim. Ama bir de jenerasyon gezegenleri var ki Plüton, Neptün ve Uranüs. Bunların yer değiştirmesi yıllar alıyor. Ve mesela Uranüs yedi yılda bir yer değiştiriyor. Yer değiştirirken de çok büyük etkiler, çok şaşırtıcı sürpriz olayları karşımıza geçiriyor. Şimdi biz Plüton'dan bahsettik, işte Kova'ya geçti, yirmi yıl kalacak vesaire dedik, hep onu konuştuk. Şimdi iki bin yirmi beşte Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçmesini konuşacağız. Ve Uranüs İkizler Burcu'na geçtiğinde elbette ki jenerasyon gezegeni olduğu için bir değişimin ayak sesini verecek ve bazı konular ciddi anlamda değişime uğrayacak. O yüzden iki bin yirmi beşe şu anda bir atıfta bulunuluyor.
Ha, ama yani bu işte siyaseten belki başka bir mevzu doğurur ya da doğurmaz. Onu henüz bilmek ya da yorumlamak.
Onu henüz ben incelemedim. Hayır, şu an bir şey söylemeyeyim onunla ilgili.
Evet, çünkü onu çok siyaseten şu anda kullanılıyor.
Evet, İkizler Burcu'na geçecek. Tabii İkizler Burcu'na geçecek Uranüs. Kesinlikle bir olaylar var orada. Bir önemli bir geçiş çünkü. Ee, ama hangi alanında olduğunu ben e, özellikle oturup çalışmadım şu an.
Hocam altının yükselişi devam mı diyorsunuz peki dolar gibi?
Devam diyorum, devam diyorum. Altın ve dolar yükselişte. yirmi iki Temmuz'dan itibaren Venüs Retro'ya girmesiyle birlikte, bu arada Venüs Retrosu yirmi iki Temmuz beş Eylül aralığında gerçekleşecek. Bu aralıkta e, finansal anlamda daha bir rahatlama, daha bir durgunluk, daha bir inişler olacaktır Ağustos ayında. Ama bu süreçte yükselme, durağanlaşma, yükselme, durağanlaşma şeklinde. Yani ben bir iniş beklemiyorum açıkçası.
Hı hı.
Durabilir maksimumda ama inmez.
Peki hocam son iki sorum. Türkiye ve Yunanistan ikisi de peş peşe seçimlerini yaptılar.
Hı hı.
Yunanistan'da da bir seçim oldu ama tekrar seçime gidecek gibi onlar.
Hı hı.
Ee, iki ülke arasındaki gerilim bu seçimler nedeniyle iyice düştü.
Evet.
Önümüzdeki bekle, aylarda böyle bir beklentimiz var mı? İkinci soru da Türk-Amerikan ilişkileri, hemen Joe Biden seçim gecesi işte Sayın Erdoğan'la çalışmayı dört gözle bekliyoruz dedi.
Hı hı.
Türk-Amerikan ilişkileri ve Türk-Yunanistan ilişkilerinde bir değişiklik bekliyor musunuz?
Şimdi bu Yay burcu dolunayı uluslararası ilişkilerle ve yabancılarla alakalı olduğu için e, bu bir haftalık süreçte e, insanlar gerçekten e, ülkeler açısından gerçek yüzlerini, gerçek kimliklerini gösterecekleri de bir süreçte olacağız. E, ve e, bu anlamda ben Yunanistan'la herhangi bir gerilim beklemiyorum.
Hı hı.
Ama Amerika'yla evet devam edecektir gerilimimiz.
Gerilim devam edecek diyorsunuz.
Evet.
Peki hocam eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Burçlara geçelim diyorum.
Hah, burçları. Evet, burçları söyleyin hocam.
Kısa kısa bir burçları geçelim.
Tabii tabii tabii.
E, bu dolunayın burçlara etkisi Koç burcu açısından, yükselen koçlar açısından dış, dış ticaret, uzak yerler ve farklı bakış açıları, eğitimlerle ilgili olabilir. Belki çocukları sınava giriyordur, onların işte kazanacakları okul veyahut da gelecek hedefleriyle ilgili olabilirler veya kişi direkt Koç burcuysa kendi gelecek hedefleri masa altına yatırabilir. Boğa burçları için özellikle maddi konular ve güvenmediği insanlarla çalışmama gereken bir süreç. Çünkü maddi konularda kritikler, biraz e, yanılgılara açıklar, kavgaya, rekabete açıklar, ortaklıklarda bazı kopuşlar yaşayabilir yükselen boğalar özellikle. Güç çekişmelerini açıklar. Miras, nafaka, vergilerle ilgili başkalarından elde edilen kazançların masaya yatırıldığı, ön plana çıktığı bir süreç. Gene borsayla ilgilenen boğa burçları için de inişli çıkışlı bir süreç olabilir, gergin bir süreç olabilir. İkizler, ikili ilişkileri, evlilik, aşk, flörtlerle ilgili konularda bir takım kararlar ve neticeler alacak. Ben bunun olumlu olacağını düşünüyorum ikizler için açıkçası. Bu dolunayda var olan birlikteliklerini bir üst kademeye götürmek, ciddi bir beraberliğe adım atmak için ikizler aşk ve flörtlerde şanslı olacaklar. Sevgili yengeçler için özellikle kendi günlük rutinlerine artık dönme zamanı, kendi beslenme düzeni, sağlığı, diyeti, daha önceki o kaostan çıkıp artık kendi önüne bakma, kendi ofis içerisindeki ayarlamalarını, düzenlemelerini ve iş hayatına, rutinlerine dönme zamanı diyorum yengeçler için. Aslanlar özellikle cesaret gerektiren sportif konularda dikkat etsinler. Sportif konularda e, ufak tefek sakatlanmalara, kazalara e, açık olabilirler. E, Bu anlamda kendilerini daha az riskli, işte biraz yürüyüş yapmak, belki çok bedeni yormamak adına e, vakit ayırabilirler. Kendi hobileriyle ilgilenecekler. E, bekar olan e, aslanlar için de yeni tanışma fırsatları, aşklar, flörtler devrede olacaktır.
Başaklar için aileye düşkünlük özellikle Başak burçlarını bekliyor. Ailenin kıymetini bilme, değerini bilme, kendi öz çekirdek ailesiyle mutluluğu yakalama ve hak yememe, hakkını da yedirmeme durumları Başakları bu dolunayda etkiliyor olacak. Teraziler için, sevgili teraziler, sizler için eğitimler, kurslar, burslar, burs alma, işte o sınavların sonuçları, kısa seyahatler, reklam ve halkla ilişkiler konuları özellikle ilgilendiriyor olacak. Ee, o konuşma kabiliyetiniz, tatlı dilinizle iletişiminizi çok daha güzel seviyeye götürüp insanlarla ilişkinizde çok daha güzel kapılar aralayabilirsiniz. Bu dolunayı bu anlamda değerlendirin diyorum terazilere.
Hı hı.
Sevgili akrepler, özellikle iş konuları sizin için masaya yatırılıyor. İş alternatifleri ve bu alanda bir takım çözülmeler, sonuca varmalar ön plana gelecektir. Memnuniyetsizliklerin kapanması gerektiği, e, gidilmesi gereken yönde hissiyatınızla birlikte yol almanız, İş kapasitenizi, çalışma koşullarınızı kendiniz belirlemeniz gerekecek. Bunlara özellikle maddi konulara değineceksiniz. Yaylar için zaten yay burcunda olduğu için dolunay, kendi kişisel ve özel bakımıyla ilgili, kendi özel hayatıyla ilgili bir karar aşamasında yaylar. Önlerine bakacaklar. Tek tavsiyem fanatiklikten uzak durmaları veya karşılarında herhangi bir narsist yapıda insan varsa bunu bir an önce fark edip, iyi niyetli çünkü yaylar, o iyi niyetinden suistimal e, edilebilir veyahut da böyle cesurca tatlı tatlı konuşmaları patavatsızca anlaşılabilir. Bunlara dikkat etmeleri gereken bir kriter söz konusu yaylar için. Oğlaklar için, oğlaklar arka planda yaşıyor bu dolunayı. Dolayısıyla yanlışın, hatanın nerede olduğunu aslında anlayacağı bir süreçte sevgili oğlaklar. Geçmişle yüzleşecek, gerçeği fark edecek, gerçeklerle yüzleşecek ve bu anlamda aslında bir içsel çözülme yaşayacak, rahatlayacak. Çünkü cevaplar ona yalnız kaldıkça, inzivaya çekildikçe gelecektir. Hiç merak etmesin, önü çok açık oğlakların. Sorumlulukla devam etmeye, çalışmaya devam etsinler, yılmasınlar diyorum.
Hı hı.
Sevgili kovalar ve balıklar kaldı. Kova burçları için ortak paydada buluştukları insanlarla görüşecekleri, arkadaşlıklarında, iş hayatlarında ve sosyal ortamlarda bazı insanlarla artık yol ayrımına geldikleri bir süreç olacak. Gruplar, dernekler, organizasyonlarda faal olacaklar. Kendilerini gerçekten bu alanda vakit geçirerek çok daha iyi hissedecekler. Balık burçları ise onuncu evinde çok tepe bir noktada yaşıyor. Söyledikleriyle, yaptıklarıyla, konuşmalarıyla çok göz önünde ve çok ön planda olacak sevgili balıklar. Neye önem vermesi gerektiğini, nerede hata yaptığını anlayacak. Ona göre kariyerine tekrardan bir çeki düzen verecek. Ailesi, büyükleri, ülkesi, ebeveynleri hepsini saygı ve denge çerçevesinde ele alacak. Hayatı farklı bir pencereden bakacak.
Dolunay Karaca, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum sevgili Türker. Çok mersi. Ee, güzel bir yayın oldu. Tekrar görüşmek üzere.
Evet, çok güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim biz bunu iki parça halinde yayınladık. Eğer ilk videoyu izlemediyseniz onu da izleyin. Birer gün arayla yayınlıyoruz. Ya Ne Var Ne Yok'ta ya da Ne Var Ne Yok ikide oluyor. İki kanalda abone olmayı unutmayın efendim. E, videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Dolunay Karaca'yı da Instagram hesabından e, takip edebilirsiniz. Değil mi hocam?
Aynen öyle. Dolunay Karaca YouTube'u da takip etsinler. Aktifleştireceğim bir şekilde en kısa zamanda.
Evet. YouTube kanalını takip edin Dolunay Karaca'nın efendim. E, yeni videolarla tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.